Herkese merhaba, kanala hoş geldiniz. Bu videoyu kendim için çekiyorum. Şu an daha görece iyi bir gün yaşıyorum ve daha güzel uyandım, güneşi gördüm vesaire. Böyle bir gün geçirmeyen Zehra'ya bir video çekmek istedim. Ben bir günü yaşarken, hayatın içerisinde bir günü tamamlarken genelde kendime hani şu 5 madde, bir 5 maddem var. Bu 5 maddeyi yaptık mı Zehra? Bunların üzerinden geçtik mi? Tamam, o zaman bugün iyi bir gündür. Ya da bugün bunlardan bazılarını eksik yaptık. Bu yüzden bugün çok iyi bir gün değil. Kendimize biraz daha iyi davranalım diye sorarım. Çünkü bazen iyi bir gün geçirmediğim zaman aşırı negatif, kendime çok yüklenen bir insana dönüşebiliyorum. Sanki herkes bana ters, yani tüm dünya bana ters, anlayabiliyor musunuz? Böyle hani havada uçan kuş bile ben kavga edebilecek seviyeye gelebiliyorum <laughs> bazen. Bu yüzden kendime bir hatırlatmak istiyorum. İsterseniz hep beraber kendimize bu 5 maddeyi hatırlatalım burada. Öncelikle Zehra, bugün uyudun mu? Yani uyumuşsundur, uyanmışsındır ama ne kadar saat uyudun? Gece iyi bir uyku çektin mi diye sormam gerekir. Belki geç yattın, erken kalkmak zorunda kaldın. Bu yüzden bu uykusuzluk biraz baş ağrısı yaptı. Tam güne odaklanamadın. Hani böyle bir şey sorun yaşıyorsan belki biraz daha erken yatmak, belki sebebi budur deyip hani uykusuzluğu suçlamak, bütün dünya sana karşı değil, sadece sen biraz uykunu alamadın deyip kendine biraz daha iyi davranıp erken yatmak seni daha iyi hissettirecektir. 2. Biz bugün yemek yedik mi? Yani sabah kahvaltımızı falan yapıp evden çıkabilmeyi başardık mı? Sabah uyanınca bir bardak su içtik ve böyle güne iyi mi başladık, yoksa suyu içmeyi bayağı erteledik, erteledik ve bir bakmışız öğlen olmuş ve biz sadece kahveyle mi direniyoruz? Hani belki bir bardak su içmek bizi en azından daha ferah hissettirecek şu an. Belki bugün aldığımız su miktarına biraz daha dikkat etmemiz gereken bir gündeyiz odaklanmak için. Ya da yiyeceklerimize dikkat etmeliyiz. Bir şeyler yiyebilecek bir zamanımız var mı? Yoksa hani sadece abur cuburla gelip geçiştirdik ve stresimizin sebebi sürekli dalgalanan insülin değerlerimiz mi içerimizde? Ya bu yüzden bir yediklerimizi tekrar gözden geçirip belki daha sağlıklı tercihler yapmaya çalışabiliriz günün geri kalanında. 3. Biz bugün hareket ettik mi? Hani sabah kalkınca böyle bir yürüyüş yapacak falan modumuz ve enerjimiz ve sağlığımız yerinde miydi? Hani dışarıda güneş varsa en azından bir güneşi o görebilecek bir yerde oturabildik mi? Bir spor yaptık mı? Akşam arkadaşlarımızla bir yoga yapabilir miyiz? Evde video açıp tam takip ederek yoga yapabilir miyiz? Bir streç yapabilir miyiz en azından? Bugün kendi bedenimizi hareket ettirerek belki bazen içimizde biriktirdiğimiz o stres falan böyle dışarı vermenin benim için iyi yollarından bir tanesi spor yapmak ve o enerjiyi atmak. Bugün böyle bir spora vakit ayırabilecek miyiz? Vakit ayırmak için daha neler yapabiliriz? Bunu biraz <laughs> düşünmeni istiyorum. 4.
Biz bugün nefes aldık mı? Yani belki de şu an sabah kalktın, bir an önce işe gittin, oradan o toplantı vardı, yerine başka bir şey yetiştirmen lazım ama akşama da şu program vardı, böyle ev işleri de var bir yandan ve bir yandan markete gitmen lazım çünkü akşam erken kapanıyor. Böyle yemek de sen hazırladın ve bulaşıklar da var ve ev üstüne üstüne geliyor ve hani böyle tam olarak en iyi günümüzde değiliz belki de. Ya böyle bir gün içerisinde 5 dakika durup bir nefes alabilir miyiz? Bir meditasyon yapabilir miyiz? Ve en azından oturup kendi içimizde nefesimizi düzeltebilir miyiz? Buna biraz zaman ayırabilir miyiz? Belki hani stresimiz, üstümüze gelen çok fazla iş var ama bunu halledebiliriz. Daha önce de hallettik, daha önce de hallettin. Yine yapabilirsin. Sadece biraz nefes al, devam et, başaracağız. 5. Biz bugün sevdiğimiz bir arkadaşımızı aradık mı? Mesaj attık mı? Ailemizi aradık mı? Kardeşimizle konuştuk mu? Mutsuz olmamızın sebebi kardeşimizle konuşmamız mı? Ya da bir kitap okuduk mu? Müzik dinledik mi? Film izledik mi? Belki çok sevdiğimiz dizinin bir 20 dakikasını izleyebiliriz Netflix'ten. Hani böyle bazı günlerde dışarıdan bir input almak, hani benim hayatımda olmayan bir şeye seyirci kalmak. Dediğim gibi bu film, dizi, kitap. Bazen kitap özellikle hani okuduğum için kendimi içerisinde daha iyi bulabiliyorum ama bazen dizi, film saran bir şeyse olabiliyor. Hani böyle bir şey izlemek, en azından başka insanların hayatıyla biraz daha kafamı oraya verebilmek çok fazla kendime odaklanmayı engelliyor ve böyle daha kendi hayatıma daha yukarıdan bakmamı sağlıyor. Bu aynı şekilde bir şeyleri öğrendiğim zaman da oluyor bana. Hani en azından bugün şuradan şunu öğrendim diyorum. Bu yüzden takip ettiğimiz derse baktık mı? Biz bugün anki yaptık mı? Biz bugün dil dersimizi tekrar ettik mi? Ya da biz bugün piyano çaldık mı? Hobilerimizden herhangi birini yaptık mı? Yapmaya zamanımız var mı? Belki en azından küçük bir şeyler yapabiliriz bunlar için. Hani kendimize hem vakit ayırmak hem de input almak diye değerlendiriyorum bu 5. maddeyi. Dışarıdan bende olmayan bir şeyi almak gibi müzik dinlemek, bir podcast dinlemek, bir kitap okumak, hani dışarıdan bir input'u kendi içselleştirip içime almam gibi beni bu rahatlatıyor ve böyle biraz daha stres seviyemi indiriyor ne zaman böyle bir etkileşimde bulunsam ya da bir şeyleri öğrenmek için bir şey hareket etsem böyle şey diyorum. En azından bugün kelimelerimi tekrar ettim. Hani bu da böyle bir gündü. Hani minimumda bunu yaptım deyip hani yatağa gidiyorum ve kendimi gerçekten bu eylemi yapınca daha iyi hissediyorum. Bu yüzden belki bunu böyle bir şey yapmaya vaktimiz vardır. Böyle bir şey yapabiliriz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beni dinlediğin için çok teşekkür ederim Zehra. Umarım Gününün bundan sonraki kısmı daha iyi geçer. Biliyorum belki şu an en iyi modumuzda değiliz ama daha önce de başardık, yine başaracağız. Bir sakin ol, şu 5 maddenin üzerinden bir geç. Belki hani konu bütün dünyanın bize ters olması değildir de biz böyle bugün kendimize yeterince sevgi gösterememişizdir. Biraz kendine iyi davran bugün. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.